Tekrardan merhabalar. Daha önce sizlere topuk ağrısının sebeplerinden bahsetmiş, birçok sebebinin olduğunu ve bunlara karşı yapabileceğimiz egzersizleri anlatmıştım. Bugünkü konumuzda ise gene topuk ağrısının sebeplerinden, en büyük sebeplerinden biri olan aşil tendiniti ile ilgili konuşacağız ve buna yönelik çeşitli egzersizler öğreneceğiz. Daha öncesinde anlatmış olduğum egzersizlerden oldukça fayda gördüğünüzü görebiliyorum. Bana çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Bunları okudukça açıkçası ben de moralleniyorum ve sizlere daha çok böyle içerikler üretebilmek için vakit ayırmaya çalışıyorum. O yüzden eğer ki bu egzersizleri yapıyor ve fayda görüyorsanız ya da görmüyorsanız da yorumlarda belirtirseniz benim için de geri bildirim anlamında iyi olacaktır. Kanala abone olarak ve bu videoyu beğenerek daha ön plana çıkmasını sağlayabilir. Böylelikle birçok kişinin bu anlattıklarımdan faydalanmasına sebep olabilirsiniz. Hazırsak başlayalım. Öncelikle kısa bir aşil tendinitinden bahsedelim. Nedir? Şöyle ki insan hayatını ciddi anlamda etkileyen, günlük aktivitelerinizi oldukça kısıtlayan, topuğun arka kısmından başlayıp bacak arka kısmınızda dize kadar uzanan ağrıyla karakterize bir durum olup sizde ciddi kasılmalar, kramplar, basamama, topallama gibi, sürükleme gibi ayağa durumlar yaratabilir. Uzun süre ayakta kalmanıza engel olup iş, işinizden, gücünüzden sizi men edecek bir pozisyona sokabilir. Özellikle yoğun aktiviteler yapan, haftada iki üç maç, işte onun haricinde uzun süreli yürüyüşler, bir bir buçuk saat devamlı yürüyüşler ya da uzun süreli ayakta kalmaya sebep olan işleri yapan insanlarda akut dediğimiz, yani ani aşil tendinitleri oluşabilir ama bunlar kronik bir evreye de dönebilir. Uzun yıllar işte ne bileyim aşçılık, güvenlik görevlileri gibi devamlı ayakta kalma zorunda olan çeşitli iş gruplarında bu tarz durumlar meydana gelebiliyor ya da demin tariflediğim travmalar veyahut da çeşitli sportif aktiviteler sonrasında oluşabiliyor. İşte bugün sizlere bunlarla mücadele etme anlamında birkaç tane öneride bulunacağım. Tabi biliyorum ki bu videoyu izleyenler arasında aşil tendon tamiri ameliyatı olmuş, yani tendonu yırtılmış ve sonrasında ameliyat geçirmiş, dikilmiş hastalar da var. Onlar için de bu egzersizler faydalı olacaktır ama çok daha çeşitli hem güçlendirme hem de germe egzersizlerimiz var. Bunları bir sonraki videoda tamir ameliyatı, aşil tendon tamiri ameliyatı olmuş hastaların yapması gerekenler adı altında bir video paylaşacağım. Özellikle tamir ameliyatı olmuş hastalarda vaktinden önce yapılan zorlayıcı ve güçlendirme egzersizleri dikişlerde atmaya ve ameliyat bölgesinde sorunlara yol açabilir. Dolayısıyla benim anlatacağım bu egzersizler tabii ki faydalı olacaktır ama bu hareketler ne zaman başlamanız gerektiğini kendi doktorunuzdan muhakkak öğrenin. Her hastaya aynı protokolü uygulamıyoruz. Kişiden kişiye değişen tedavi seçeneklerimiz mevcut. Eğer bu uyarılarım anlaşıldıysa aşil tendinitine yönelik germe egzersizlerine başlayabiliriz. Her zaman olduğu gibi egzersizlerden önce kasımızı, tendonumuzu egzersizlere, hareketlere hazır hale getirmemiz gerekiyor. Bunu birçok videoda size anlatıyorum. İki tane burada başlangıç hareketimiz ve uygulamamız var. Bunlardan bir tanesi buz uygulama, bir tanesi de masaj. Hadi şimdi onları tekrarlayalım. Bilenler tekrarlasın, bilmeyenler de öğrensin. Aşil tendinitinde topuğumuzun arka kısmından yukarı doğru ilk dört beş santimlik alanda ciddi ağrılar, dokunmakta hassasiyet, şişmeler, kızarıklıklar meydana gelebilir. Dolayısıyla Bu tendonun etrafındaki zarın enflamasyonunun göstergesidir. Neler yapmak gerekir? O zaman bu enflasyon, enflamasyonu dindirmek ve ağrıyı da kesmek lazım ki kaliteli bir egzersiz programı sergileyebilelim. Bunun için de buz çok önemli. Buzun direkt ağrıyı kesme özelliğinin yanı sıra aynı zamanda bu etrafında oluşan, kasın etrafında oluşan enflamasyonu dağıtma etkisi de vardır. Dolayısıyla bu buz uygulamasını muhakkak yapıyoruz. Bunun için evde bir pet şişeyi içerisine su doldurduktan sonra buzlukta dondurun ve ardından topuğunuzun arka kısmından yukarıya doğru yuvarlama şeklinde hareket sağlayın. Tek bir yerde uzun süre beklemeyin çünkü cildinizde buz yanığı meydana gelebilir ya da uzun bir çorabınızın üstünden de buz uygulaması yapabilirsiniz ciltte yanık oluşmasın diye. Burada önemli olan nokta yukarı aşağı doğru hareket ettirmeniz olacaktır ki hem bu buzun etkisi, sert etkisi masaj niteliğinde olacak hem de e, oradaki soğuğu birçok bölgeye dağıtmanız olacaktır. Böylelikle siz buzdan daha da fazla faydalanacaksınız. Şimdi odaklanacağımız alan ise kasımızın ta kendisi olacak. Demin sert kısmına uğraşmıştık. Şimdi kasın etli yani yumuşak kısmıyla uğraşacağız. Burada masaj etkisi oluşturmamız lazım. Bunun için birçok alet var ama evde kullanılabileceğiniz en basit şeylerden bir tanesi merdane olabilir veyahut da kısa bir oklava gibi bir şey kullanabilirsiniz bunun için. Tabii ki ben bunun için bir masaj aleti almak istiyorum diyorsanız foam roller dediğimiz bir alet var. Zaten şu anda resmini koyuyorum. Bunları da yapabilirsiniz. Hiçbir şeyiniz yoksa ne yapacaksınız? Bir elinizin baş parmağıyla masaj etkisi şeklinde yapabilirsiniz. Burada önemli olan şey kasımızı sıvazlar şekilde yukarıdan aşağı doğru sıvazlaya sıvazlaya. Tabii bunu yaparken daha kolay şekilde hareket etmesi ve sürtünmeyi azaltıp acıyı ortadan kaldırmak adına da bir kayganlaştırıcı, işte vazelin, krem, zeytinyağı gibi gibi evde ne varsa bu tarz şeyler kullanabilirsiniz. Tabii bunu ben elinizle masaj yaparken bahsediyorum. Onun haricinde bir işte merdane veyahut da foam roller ile yapıyorsanız buna gerek yok tabii ki bir kayganlaştırıcı. Bu şekilde kasımızı sıvazlar vaziyette yaklaşık beş dakika kadar hareketlere, germe egzersizlerine hazır hale getiriyoruz. Germe egzersizlerine geçmeden önce sizlere bu konu hakkında birkaç ipucum ve önerim bulunacak. Hastalık olsun olmasın hareketleri her iki bacağınızda yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü kas imbalansı dediğimiz dengesizlik oluşmasın ve bunu yaparken de şöyle yapın. Her hareket üçer tekrar yapılacak ve otuz saniye şeklinde olacak. Bir bacağınızda otuz saniye yaptıktan sonra dinlenme olmadan hemen diğer bacağınıza geçiyorsunuz. Zaten o esnada ilk bacağınız dinlenir vaziyette oluyor. üç tekrar yaptıktan sonra hareketi sonlandırıp diğer harekete geçebilirsiniz. Ama ben üşengecim, sadece hastalıklı bacağımla ilgilenirim derseniz o zaman da hareketi otuz saniye yapıyorsunuz. otuz saniye dinleniyorsunuz. Gene tekrar otuz saniye yapıyor şeklinde üç tekrar bu hareketi tamamlıyorsunuz. Sonrasında ikinci, üçüncü ve diğer hareketlere geçme şeklinde olacak. Bu egzersizlerden en iyi şekilde faydalanmak için şimdi sizlere birkaç ipucu vereceğim. Bunlara dikkat ederseniz oldukça iyi sonuçlar elde edeceksiniz. Öncelikle sabırlı davranın. Yani bir hareketi o an derinleştiriyorsunuzdur veyahut da farklı bir harekete geçiyorsunuzdur. Fark etmez. Yavaş hareket edin.
Hızlı hızlı zıplar şekilde veyahut da işte ani bir şekilde hareketler yapmayın. Burada önemli olan nokta yavaş bir şekilde kasa tüm germeyi, bu egzersizin tamamını yaymaktır. Gerici kuvveti tüm kas boyunca oluşturmaktır. O yüzden hızlı hızlı yaptığınız zaman fayda sağlayamayacaksınız. Hatta hızlı ve agresif hareketler size rahatsızlık hissini arttıracak ya ve bu hareketler benim işime yaramadı deyip bir an önce tedaviyi sonlandıracaksınız. Hareketleri yaparken hızdan bahsetmiştim. Bir de bunları yaparken doğru yapmak lazım. Zıplamaktan kaçının. Şimdi bazı hareketler göstereceğim. Orada ne demek istediğimi anlayacaksınız. Neden zıplamaktan kaçının diyorum. Tabii ki bu hareketleri yaparken belli bir gerginlikten dolayı acı hissedeceksiniz kasınızda. Bu normaldir belli bir seviye. Fakat haddinden fazla ciddi bir ağrı, bıçak, bıçak saplanır tarzında veya kramp şeklinde bir durum olursa hareketi hemen kesiyorsunuz, dinleniyorsunuz. Hatta o gün yapmıyorsunuz. Daha sonraki günlerde de tekrarlayabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Orada ya hareketi yanlış yapmışsınızdır veyahut da derecesini çok fazla vermiş olabilirsiniz. Böyle bir durumda hareketi sonlandırmanız ve kasınızı dinlendirmeye almanızı öneririm. Tüm bu ipuçlarından sonra sizlere ilk germe egzersizini anlatıyorum. Birinci hareketimiz calf stretch. Bu hareketi yaparken çeşitli egzersiz bantlarından destek alacağız. Strapler, işte pilates egzersiz bantları, telebantlar veyahut da hiçbir şey yoksa elinizde bir kemerle bile yapmayı deneyebilirsiniz. Bunu ayağımızın alt kısmında tarak kemiklerimizin çıkıntı kısmına yerleştiriyoruz. Ne altına ne üstüne. Bileğimizi her iki elimizle kendimize doğru çekiyoruz. Tabii ayağımız uzanır pozisyondayken çekiyoruz. Bu, bu hareketi yaparken bileğimizi aktif bir şekilde kendimiz ayağımızı yukarı doğru, geriye doğru çekmiyoruz. Yapacağımız hareketler el kuvvetimizle olacak. Çünkü gerdirmeyi sağlamamız lazım. Bunu da elimizle kendimize çektiğimiz zaman hemen bacağınızın arka tarafında bir gerilme, bir yanma şeklinde hissedeceksiniz. Bu doğru yolda olduğunuzun göstergesi. Eğer ki bunu hissetmiyorsanız ya kendinizi kasıyorsunuzdur o anda ya da gerdirme seviyeniz yeterli değildir. Birazcık daha kendinize doğru çekmeniz gerekecektir. Oradaki yanmayı ve gerginliği hissetmeniz adına üç kez otuz saniye yapıyoruz ve ardından ikinci hareketimize geçiyoruz. Runner stretch hareketine geldik. Benim videolarımı izleyenler topuk ağrısı, ayak tabanındaki ağrılarla ilgili videolarımda sizlere anlatmıştım. Koşucu esnemesi dediğimiz harekete geldik. İlla ki hatırlayanınız vardır. Topuk ağrısını hafifletmenin en etkili yollarından bir tanesidir. Özellikle arka taraftaki aşil bölgenizdeki esnemelerle tabana vuran ağrıları da ortadan kaldırma adına çok kuvvetli bir hareket. Oldukça faydalandığımız bizim de rehabilitasyon ve fizik tedavide hastalarımıza önerdiğimiz hareketlerin arasına gelmekte. Nasıl yapacağız? Şimdi ona bakalım. Bunun için bir tezgahtan veya duvardan destek almamız gerekiyor. Ellerimizi duvara veya tezgaha uzattıktan sonra hastalıklı bacağımızı geriye doğru, diğer normal bacağımızı da öne doğru ilerletiyoruz ve öndeki bacağımızı dizden kırıyoruz. Burada önemli olan şey her iki bacağımızın, her iki ayağımızın düz bir şekilde duvarı göstermesi, tezgahı göstermesi olacaktır. Bir şekilde içe veya dışa doğru bileğinizin dönmemesi ve düz durması lazım. Ve bu aşamadayken öne doğru eğiliyorsunuz.
Ellerinizden kuvvet alarak arka tarafta kalan bacağınız düz vaziyetteyken öndeki ise dizinizden kırılmış bir şekilde oluyor. Ve bu öne eğilme sırasında arka bacağınızda bir gerilme hissedeceksiniz. Bu doğru yolda olduğunuzun göstergesi. Eğer ki yeteri kadar gerilme ve yanma hissetmiyorsanız demek ki derecesini daha, daha arttırmanız gerekiyor. Bunun için de daha fazla öne eğilmeniz gerekir. Tabi bu sırada şuna dikkat edin. Aşil tendon kısalığı olan insanlarda bu hareket sırasında ağrı çok ön planda olabilir ve bundan dolayı topuğu yerden kaldırma ihtiyacı hissedebilir. Eğer topuk yerden kalkarsa bu hareketten fayda göremezsiniz. Topunuz muhakkak yerde olması lazım ki aşilde bir gerginlik oluşsun. O yüzden ilk aşamalarda çok ağrı duyuyorsanız öne eğilmeyi birazcık daha az bir açıyla yapabilir. Kasınız esnedikçe ve oradaki gerginliğe karşı artık dirençli hale gelebildikçe öne doğru eğilmeyi zamanla artırabilirsiniz. Hareketimizi üç kez otuz saniye yaptıktan sonra üçüncü egzersize geçebiliriz. Üçüncü hareketimiz toe to wall stretch dediğimiz, bu özellikle yaşlı hastalarda, omuz rahatsızlığı olanlarda ya da elini duvara dayayıp veya tezgaha dayayıp deminki runner stretch hareketini yapamayacak olanlar için tarifleyeceğim çok güzel ve çok etkili bir hareket. Bunun için ayağımızı duvara dayıyoruz. Gene tarak kemiklerimiz duvara değiyor ve aşil bölgemizde bir gerginlik hissediyoruz. Öne doğru eğildiğimiz zaman açı arttığından dolayı gerginlik de artacak ve hareketin etkisi de ortaya çıkacaktır daha fazla. Bu hareketi de runner stretch'i yapamayanlar için tarifledim. Gene runner stretch kadar oldukça etkilidir ve aynı özelliğe sahip olduğunu söyleyebilirim. Toplamda üç kez otuz tekrar yapıyoruz ve diğer hareketimize geçiyoruz. Son hareketimiz heel drop hareketi. Bu da topuk düşürme olaraktan bahsedebilirim size. Evinizde bir basamak, bir merdiven basamağı veyahut da işte kendiniz oluşturduğunuz bir yükseltiden topunuzu aşağı doğru e, düşürme yapacağız. Bunu nasıl yapıyoruz? Gene en, en önemli nokta olan tabanımızdaki tarak kemiklerimizin çıkıntı noktasını, kemik çıkıntı noktalarını basamaktaki yere dayıyoruz ve elimizde bir yerden tutunarak de dengemizi sağlıyoruz. Bu aşamada aşağı doğru eğiliyoruz. Yani topumuzu düşürüyoruz. Aşil bölgemizde bir gerginlik ve orada yanma hissedeceksiniz. Bu hareketi doğru yaptığınız anlamına gelir. Her iki bacağınız için yapmanızı öneririm. İkisini de aynı anda yapabilirsiniz ya da tek tek de yapabilirsiniz. Bu sizin dengenize de kalmış açıkçası. Hareketi üç kez otuz saniye yapıp sonlandırıyoruz. Videonun sonuna geldik. Umarım bütün hareketler anlaşılmıştır. Kafanıza takılan sorular olursa her zaman olduğu gibi yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Kanala abone olarak bana destek olabilir ve aynı zamanda videoyu beğenerek ve paylaşarak birçok kişinin bu e, egzersizlerden faydalanmasına da sebep olabilirsiniz. Sonraki videomuzda aşil tendonumuzu güçlendirmek. Bu videoda gel, germeleri anlatmıştım. Sonraki videoda güçlendirmeyi anlatacağım. Özellikle tamir ameliyatı olmuş insanlar için faydalı olacaktır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.